Hamidiye Hastanesi'ni bizde Samsun'da Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi olarak bilinen yeri şu anda tarihi binayı ihalesine gün aldık. Aralık ayı içerisinde ihale ediyoruz. Bunun dışında diğer alanla da ilgili bir proje hazırlığımız oldu. Orayı bir aile yaşam merkezine dönüştürüyoruz. Bununla da ilgili tahsis amacındaki bunu ifade edilmesi için Milli Emlak'la yazışmalarımız devam ediyor. Orayı aile yaşam merkezine dönüştürecek projemizi uygulamak için yeniden yetki almamız gerekiyor. Bu yetkiyi aldıktan sonra diğer kalan projeleri de ihale edeceğiz. Aynı binayı olduğu gibi yeniden yapacağız. O bina yıkıldı, yandı orada görüyorsunuz. Dolayısıyla orayı orijinal bir şekilde tekrar inşa edeceğiz. Subaşı denen meydanımızın da zaten ismi o Abdülhamit'in yaptığı çeşmeden geliyor. Onun orijinal fotoğrafını bulduk. Onu yeniden aslına uygun Subaşı'nda bizim inşa ettik. Dolayısıyla Abdülhamit Han'ın hem hastane binası 1902 yılında yapılan hem de Subaşı'na kendi cebinden, kendi parasından yaptırdığı hayır çeşmesini de Samsun'a kazandırmış oluyoruz. Abdülhamit Han'ın eserlerini yad etmiş oluyoruz.